Üzgünüz. Oyuncular da üzgün. Ee, düşündüğümüz, istediğimizi yapamadık. Yani daha doğrusu başaramadık. Bu önemli bir e, avantajdı bizim için. Avantajımız da kayıplarımız oldu. Çünkü iki tane zorlu maçtan aldığımız altı puan sonrası alınacak üç puan bizi çok daha avantajlı duruma getirebilirdi. Ee, uzun bir aradan sonra Letonya'yı yenme şansımız vardı. Galibiyet sayısını artırma şansımız, hepsini biliyorduk. Hepsini oyuncular da istiyordu. Bunun için sahaya çıktılar. Kazanma ruhu da vardı, isteği de vardı. İlk yarı bölüm bölüm doğru işler yaptık. İkinci yarı düştük biraz oyundan. Fizik olarak da rakip bunu iyi kullandı. Ama tabii oyun olarak değilse bile özellikle duran toplarda, yüksek toplarda etkili olması ve bunların golle sonuçlanması arzu ettiğimiz üç puanı alamadık. bir sıfır, iki sıfır yapıp arkasına iki bir, sonra üç bir yapıp üç üçe bitmesi bizim için bir hayal kırıklığı oldu. Kazanılması, kazanılması gereken bir maçta iki puan kaybettik. Tabii bu rakip için tabii olağanüstü başarı ama daha çok Norveç ve Hollanda için bir avantaj oldu bu maçtaki bizim kayıplarımız. Çünkü bu tip takımlara puan kaybı yapmamamız gerekiyordu. O anlamda da sahaya çıkan bütün oyuncular elinden gelen gayreti gösterdi. Ama dediğim gibi e, oyun tarzımızdaki tempolu oynamamak, işte pas top kayıplarımız oldu. E, rakibe baskı yaparken birlikte yapamadık, geç kaldık. Bu yüksek toplarda ve duran toplarda rakibe e, engel olamadık. Bu da skoru aleyhimize çevirdi. Rakip daha diriydi. Belki iki maçın, yani tabii bunu konuşmak çok doğru değil ama iki maçın temposunu bu maçta gösteremedik yani tempo olarak. Eğer o tempo olsaydı oyun olarak da daha etkin olabilirdik. Ee, bu maç geride kaldı. Ve sonuçta üç maçta yedi puan, nereden baktığına bakarsak e, işte iki tane zorlu maç arkasından Letonya maçı, Letonya'yı yenip diğerlerinden birine beraber kalsak iyi diyebilirdik. Ama bu şekilde bitince biraz daha moralimiz bozuldu. Ben de biliyorum ki bütün e, Türkiye futbol severleri de aynı üzüntüyü yaşıyorlar. O yüzden biraz kahrolma şeklinde üzüntü var. Ama futbol sürprizlere açık. Bugün de o sürprizleri biz e, başımıza geldi gördük. E, önce sakatlarla ilgili söyleyeyim. Yani özellikle iki üç oyuncum e, adile gerginliği, sertliği yüzünden dışarı almak zorunda kaldım. Dediğim gibi yorgunluk birikti. Ama böyle dışarı çıkmayan, saha içinde kalan da yorgun oyuncularımız vardı. Onu söylemeye çalışıyorum. Zaten oyunun gidişindeki tempo artıramama sebebimiz de bir tanesi oydu. Yani e, ikinci yarının altmışıncı dakikasından sonra e, tempo düşmeye başladı. Onu görüyoruz.
Değişikliklerin de çok büyük katkı yaptığını düşünmüyorum. Ama e, genel olarak dediğim gibi oyun başından itibaren bu tip e, dirençli, savaşçı, agresif oynayan takımlara karşı e, daha tempolu, daha e, pas yüzdesiyle yüksek, hızlı pasla da oynamak, aynı zamanda top kayıp, kaybından sonra baskı yapmak gerekiyor. Bunu çok çok iyi yaptığımızı söyleyemeyiz. Bunu yapmak için de dediğim gibi güçlü olmak gerekiyordu. Daha diri olmak gerekiyordu. O diri olmayı iki maçta enerji olarak harcadığımız için burada göremedik. Mesela diğer maçlarda bu tempomuz daha iyiydi. Burada oyun kurarken de buna ihtiyaç var. Çünkü hücum ettiğiniz zaman bu daha da zordur. Ee, ama skorlar geldikten sonra, özellikle üç birden sonra yani o, o gollerin yenmesi bizim için tabii çok büyük bir eksiklik. Çünkü duran toptan, yani bütün oyuncularımız orada seken topları, işte dönen ikinci toplar, orada hatalar var tabii. Vurdurduk, ikisine de vurdurduk. Yani geriden uzun dikine atılan bu topları yemek bizim gibi takımda, mesela Hollanda'da iseydik veyahut da e, Norveç'te iseydik biraz daha normal gelirdi ama duran topları iyi kullanıyor Letonya hücumda. Savunmada zaafları vardı ve onlar da başarılı oldular duran toplarda.
Hakan'la ilgili özel bir şey var mı?
Hakan da işte sakatlardan bir tanesi. Yani Kasım'da ikinciye de çıkardı ama o bir on dakika düşündü. Sonra biraz daha uzattık. Ondan sonra çıkardım zaten.
Bu sonuçtan sonra şimdi önümüzde bir Avrupa Şampiyonası var. Ona nasıl hazırlanacak ve ondan sonra tekrar Dünya Kupası var diye sormuşlar. Onu nasıl cevaplayacaksınız?
Ya tabii bizim Avrupa Şampiyonası farklı bir kulvar. Şimdi buradaki üç maçta bu maça geldi çıkarken dokuz puan hedefliyorduk. E, maçı kazanmak istiyorduk. Bu olmadı. Bunun bir moralsizliği oldu ama e, bu kayıpları her zaman yaşanabiliyor. Futbolda var. Üç maça baktığımız zaman yedi puan iyi de görünüyor. Normalde kağıt üstünde baksak, örneğin rakiplerden birinde beraber kalsaydık, Norveç ve Hollanda'dan Letonya'yı yenseydik daha iyiydi ama e, bu seviyeye çıkamayacak durumda görünen bir takım olarak Letonya'ya kaybetmek, dediğim gibi Norveç'in için, özellikle Hollanda için, iki takım için de bir avantaj oldu. Bizim için de büyük bir kayıp oldu. Biz şimdi bu maçları bitirdik. Ee, son üç maçta baktığımız zaman, yani ilk üç maç diyelim veya oynadığımız tüm maçlarda yedi puanla lider durumdayız. Ee, bu durumda e, Eylül ayında müsabakalar başlayacak. Orada da üç maç var. Orada da sonuncu maçımız Hollanda ile. İlk maç Karadağ sahamızda Cebeli Tarık'a gideceğiz. Sonra Hollanda ile oynayacağız. Ama ondan önce de Avrupa Şampiyonası var. Avrupa Şampiyonası ile ilgili e, Mayıs'ın ortalarından sonra kampa gireceğiz. Haziran ayında da turnuvaya katılacağız. Orada hep beraber göreceğiz.